Hiçbir şeyimizin sahibi değiliz. Delilim nedir? Delilim, kabre girdiğin zaman PlayStation'ı yanına alan varsa sahibisin diyebilirsin. Var mı aranızda bir akrabanız, konu, amcaoğlu, hala kızı Xbox yanına alabilen? Yok. Kabirde Assassin's Creed oynayamazsın kardeş. Öyle bir şey yok. Oraya çıplak elle gideceksin. Çıplak bedenle gideceksin bir kefenle. Üzerine hiçbir işleme yapamayacağın, hiçbir enteresanlık serdedemeyeceğin, ben daha fazla para vereyim daha güzel bir kumaştan olsun diyemeyeceğin bir kefen. Parçalanacak mı? Solucanlar gelecek, akrepler gelecek, parçalayacak. Kanuni Sultan Süleyman atamız. Allah ondan razı olsun. Amin. Ne diyor? Bak hiç kimsenin adetinde olmayan bir şey söylüyor. Ben diyor vefat ettiğim zaman, ey Şeyhülislamlar vasiyetimdir. Vefat ettiğim zaman sağ elimi tabutumdan dışarıya çıkartın. Kabre gidinceye kadar sağ elim tabutumdan dışarıda olur. Neden? Bütün insanlar görsünler ki koca sultan dünyaya hükmetmiş, bütün süper güçlere emirler yağdırmış. Sultan çıplak elle gidiyor. Hiçbir şey götüremiyor. Herkes görsün. Şu verdiği misale bak, şu verdiği örneğe bak. Allah senden razı olsun be. Böyle atalarımız var bizim, böyle büyüklerimiz var. Bunlardan kopartmaya çalışıyorlar bizi.